Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeytana şöyle sordu. Sana göre ihlas sahibi olan muhlis kullar kimlerdir? Bu suale iblis şu cevabı verdi. Bilmez misin ya Muhammed? Bir kimse ki dirhemini ve dinarını sever, o Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görürsen ki dirhemini ve dinarını sevmez, övülmekten, methedilmekten hoşlanmaz, bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kul malı övülmeyi sevdiği sürece, kalbi de dünya arzularına bağlı kaldığı müddetçe, o size vasfını yaptığım kimseler arasında bana en çok itaat edenlerdir. Bilmez misin ki mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür? Bilmez misin ki ya Muhammed, baş olma sevgisi yine büyük günahlardan en büyükleri arasındadır. İblis anlatmaya devam etti. Ya Muhammed, bilmez misin ki benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birisini bir başka yere tayin etmişimdir. Sonra o her çocuğun birlikte yine yetmiş bin tane şeytan vardır. Onlar insanların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden diğerine. Hep dolaştırıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki, başlarlar sebeplerden herhangi birine sövmeye. İşte böylece onların ihlasını alırım. Onlar bu haller ile yaptıkları ibadeti ihlassız yaparlar. Ama bu hallerin farkında olmazlar. İblis bundan sonra anlattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti. Ve şöyle dedi. Bilmez misin ya Muhammed? Rahip Barsisa tam yetmiş yıl ihlas ile Allah'a ibadet etti. Bu ibadetleri sonunda ona şöyle bir hal ihsan edilmişti ki, her dua ettiği hasta duasının bereketiyle şifaya kavuşuyordu. Onun peşine takıldım. Hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu, sonunda küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de ona şöyle anlatır. Çünkü şeytan insana inkar et der. İnsan inkar edince de ben senden uzağım çünkü ben alemler Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Haşr on altı. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerinde durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı. Yalan ve gıybet, kovculuk. Bilmez misin ki ya Muhammed, yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed, ben Adem'le Havva'ya yalan yere Allah adına and içtim. Elbette ben size öğüt verenlerdenim. Araf on altı dedim. Bunu yaparım. Çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir. Gıybet ve kovculuğa gelince onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir.